Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl arkadaşınıza şaka virüs yapabileceğinizi göstereceğim. Zaten virüs linki açıklamada olacak. Onun için çok bir şey yapmanıza gerek yok. İlk önce bir tane metin belgesi açın. Sonra istediğiniz kadar, bir dakika. Böyle bu startları kopyalayın. Tamam mı arkadaşlar? Silin. Böyle böyle yapıştırın. Bu sayede onda C M D böyle böyle açılacak. Ve sonra ona bir mesaj bırakmak istiyorsanız mesela mesela böyle de yapabilirsiniz. Mesela bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu onda böyle hackermış gibi şeyler gösterecek. Ve arkadaşlar ben bir dakika. Bunu da yazabilirsiniz. Tamam. Her şey okey değil mi arkadaşlar? Buradan geliyorsunuz. Farklı kaydet diyorsunuz. Sonra bu metin belgesini bakın dikkatli yapın. Adama yedirmek için mesela ne diyelim? Mesela ben yapamadım tabii, siz daha iyi yaparsınız. Sonra bu metin belgesini dosya yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra bu geliyor. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi bunlar çıkmaya başlıyor. Bunları siliyoruz. Tabii siz daha büyük virüsler de yapabilirsiniz. Allah. Böyle C M D açıyorum. Ha, yazdığım şey gelmemiş. Neyse, böyle gördüğünüz gibi. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.